Orospunun çocukları. Size karışmadık diye şimdiye kadar namussuzlar. Amına kodum piçleri. Gidin önce intikamınızı alın oğlum.
Yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. O yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Şaşkın ne dedim, ne yaptın? Gece gördüm seni, yola saldım. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikerse. Madem ne kadar yiğitsiniz görek orada. Bizi arıyorsun ya öyle yazıp çiziyorsun. Şimdi bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Sen de erkeksin gel. Kim gelmez onun ben anasını bacısını sikim. Bekliyorum orada.
Ay. Sana başka sözüm yok bu alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen alem içinde. Bir yana bir bu yana, yatma şaşkın.
Ya. Daha nereye anlatak? Ben de Orta Doğu'nun tamamına mı anlatak? Orta Doğu'nun tamamı bizi tanıyor.
Yatma şaşkın, tenhalarda tenhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, tenhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın, tenhalarda tenhalarda bitmiş aşkın.